Arkadaşlar taflanı topladım biraz, yeter. Biraz da fındık topa- toplayacağım. Biraz da manzara izleyelim. Evet, güzel. Karşıda da armut var. Birazdan armut kopartacağım. Görüyorsunuz armutu. Armut var. Armut mu elma mı bilmiyorum. Birazdan oraya da giriş yapacağım arkadaşlar sizin için. Erikleri aldık. Fındıkları aldık. Üzüm de almamış. Üzüm boşver. İncir de almadı. Fındığımızı aldık. Bakalım gidiyoruz. Başka neler var bahçemizde? Isırgan var. Çok güzel ayak yakar. Çok güzel ayaklarımı yaktı zaten. Gidiyorum bakalım. Karşımıza inşallah yabani bir hayvan çıkmaz. Çıkarsa bu son videomdur. Aklınızı helal edin. Evet. İşte taflanın güzelliğini görüyor musunuz? Cam cam. Cam. Allah süper.